Merhabalar sevgili dostlarım, sevgili takipçilerim ve arkadaşlarım ve aynı zamanda hastalarım. Özellikle bu videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü anlatacağım şeyler gerçekten hepimiz açısından da çok önemli. Biliyorsunuz son 10 gündür ben de kendi kliniğimdeki çalışmayı bıraktım. Çünkü hakikaten pandemi olan koronavirüs hepimizi gerçekten çok tehdit ediyor. Ve bu tehdit önemli ama korkmayacağız fakat tedbir alacağız. Size bir takım herkesin de duyduğu televizyonları izliyorsunuz. Bütün hekim arkadaşlarım orada da uyarılarını yapıyorlar. Sağlık Bakanlığımız uyarılarını yapıyor. Ama ben de bazı şeylerin üstünden geçip bazı yeni bir takım şeyler de açıklamak istiyorum sizlere. Öncelikle koronavirüste en önemli alacağımız tedbir evde kalacağız. Şu anda ben de evdeyim. Evde kalacağız. Başka şansımız yok. Evden dışarıya kesinlikle çıkmayacağız. Özellikle orta yaş ve üzerindeki olan yaşlılarımız kesinlikle evde kalmak zorundalar. Neden önemli? Çünkü dışarısı hakikaten kimin ne olduğunu bilmiyoruz. Herhangi bir yere dokunduğumuz zaman oradan virüsü almamız an meselesi. Bu birinci mesele. İkinci mesele, eğer evden dışarı çıkmak zorunda kalıyorsanız, tabii dışarı çıkıp ihtiyaçlarınızı veya ailenizin ihtiyaçlarını alıp gelip ekmekleri veya işte pazar alışverişini yapıp geldikten sonra evde direkt bunları önce bir beklemeye alacaksınız. Yani odada bir beklemeye alacaksınız. Sonra direkt duşa gireceksiniz. Sadece el yıkamak değil. Bütün elbiselerinizi asacaksınız. Elbiseleriniz zaten 12 saat içinde varsa bile koronavirüs oradan kayboluyor. Biraz sonra teknik olarak söyleyeceğim. Ama önemli olan hepimizin de bildiği gibi sabun, sabun, sabun. Sabunla ellerimizi en az 20 saniye boyunca yıkamamız şart. Tabii duş alırsak dediğim gibi her günde duş almanızı ben ayrıca tavsiye ediyorum. Bunun yanı sıra da 20 saniye yaptıktan sonra asla ve asla ellerimizi ağzımıza, burnumuza veya gözlerimize dokundurmamaya çalışıyoruz. Bir araştırma yapılmışlar. 24 saat içinde bir insan ellerini 2000'den fazla kez eline, ağzına ya da burnuna ya da gözüne götürdüğü tespit edilmiş. 2000 kez. Düşünebiliyor musunuz? Yani ben buraya dokunuyorum, şöyle yapıyorum veya bir kitabın sayfalarını okuyacakken elimi işte tükürükleyip sayfaları çeviriyorum. Bunlara birazcık olsun ara vermemiz şart diyorum. Ve tabii ki hepimizin bildiği gibi şu iki tane olaydan da bahsetmek istiyorum. Maske ve eldiven. Eldiven, ben sağlıkçı bir olarak tabii ki çalışırken bunu kullanabilirim. Bu benim şartım. Ama sizler kesinlikle evde eğer bir hasta yoksa, yani bir gribal enfeksiyonlu birisi yoksa kesinlikle eldiven kullanmanızı istemem. Çünkü eldiven plastikte aşağı yukarı koronavirüs 4 ya da 5 gün yaşıyor. Bu çok önemli. Yani siz bir yaptınız ve bunu nasıl giyip çıkaracağınızı da bilmeniz lazım. Yani şu şekilde içeriden tutup yapacaksınız. Eğer tabii steril ortamda yapıyorsanız ki bu şu anda steril olarak göstermiyorum ama şimdi bunu buraya çıkarttınız, buraya taktınız bu şekilde. Gittiniz, alışverişinizi yaptınız, geldiniz, bir sürü şeylere elinizi dokundunuz. Sonra ne yapacaksınız? Eğer yanlışlıkla o elinizi ağzınıza bu şekilde götürürseniz geçmiş olsun, koronavirüsünü kapma şansınız yüksek. Dolayısıyla çıkartırken de nasıl çıkartırsınız? Siz şöyle bir şey çıkartırsınız. Bakın buraya çıkarttım. Sonra buradan tutup yaparsam ne oldu? Buraya zaten koronavirüs yapışmıştı. Zaten siz de bunu onun için plastik eldivenleri pek fazla tavsiye etmiyorum. Sadece sağlıkçılar için önemli. Gelelim buna. Bunu da tabii ki eğer dışarı çıkıyorsanız toplu bir yere girmek zorunda kalıyorsunuz ki biz bunu istemiyoruz. Bu şekilde uçlarından takarak kapatıp kulaklarımıza bu şekilde geçiriyoruz. Ve üstten bunu biraz alttan da yapıp böyle bırakıyoruz. Bu şekilde de iyice burnumuzu kapatıyoruz. Ama bu da aynı şekilde sağlıkçıların yapması gereken bir şey. Evde eğer tabii ki yaşlı bir insan varsa bunu arada kullandıktan sonra da direkt çöpe atıyorsunuz. 4 saat sonrasında zaten bunun herhangi bir fonksiyonu kalmıyor. Bu da virüs yuvasına dönüşebilir. Fakat burada bir de çok önemli bir şey daha bahsetmek istiyorum. Hapşırıyorsunuz değil mi? Hapşırırken veya öksürürken nasıl alacağız? Elimize hemen peçete alacağız. Öksürürken bu şekilde öksüreceğiz veya hapşı yapacağız ve ondan sonra bunu kapatıp direkt sabunla, tekrar sabunla 20 saniyeden aşağı olmamak üzere bu sefer hem yüzümüzü, burnumuzu, her tarafımızı sabunla 20 saniye yıkayıp kurtulmamız lazım. Çünkü bir araştırma yapmışlar. Araştırmada özellikle Japonlar yapmış. Hapşırdığınız zaman çevreye saçılan partikül diyoruz. Küçük küçük partiküller. Bunlar 10 mikrondan daha az olan partiküller aşağı yukarı 30 dakika, 1 saat havada kalıyorlar. Düşünebiliyor musunuz? Siz bir hapşırdınız. Bu ortamda aşağı yukarı 10 kişi civarında etkileyebilirsiniz. Çünkü sadece hapşırma anında bütün partiküller havaya dağılıyor. Gaz gibi düşünün bunu. Bu 10 mikrondan daha az olan partiküllerin içinde koronavirüs de var tabii ki. Ve özellikle havada asılı kalabiliyor. Dolayısıyla da en güzel şey havalandırın, havalandırın, havalandırın. Neyi? Evimizi hep havalandıracağız günde 4 kez 5 kez. Özellikle 15 dakikadan az olmamak kaydıyla evimizi havalandırırız. Havalandırmamız lazım. Çünkü havalandırdığımız zaman o partikül dediğimiz bizim hapşırma sırasında yaymış olduğumuz partiküller havayla beraber dağılacaktır. Burası önemli bir şeydi diye hatırlatmak ederim.
Dışarı çıkarken tabii ki biraz önce bahsettiğim gibi maske kullanabilirsiniz ama geldikten sonra hemen maskeyi çöpe atmanız gerekiyor. Ve dışarıda da en az, şimdi 1 metre aralıklarla birbirinize yaklaşın diyorlar. Yani 1 metreden fazla olsun diyor ama ben bunu 2 metre olsun diyor. Özellikle rica ediyorum. Yani şu anda da kamera bile benden şu anda 2 metre uzaklıkta. Bu çok önemli çünkü ne kadar yakınsınız o kişiden enfeksiyonu kapma şansınız da maalesef çok fazla oluyor. Eğer tabii ki bunun yanı sıra öksürük gibi, ateş gibi hafif nefes darlığınız da başlamışsa hemen acilen 184'ü aramanız şart. Çünkü kendinizi izole etmeniz lazım evdeki ailenizi düşünüyorsanız. Evet, bir tespit yapmışlar. Bu tespitlerde özellikle göstermek istiyorum. Şimdi plastikte bir plastik, şunu düşünebiliyor musunuz? Bu bir plastik. Koronavirüs aşağı yukarı 2-3 gün yaşayabiliyor. Tabii ki günde bir sefer plastik ve bütün kapı kolları vesaire onları da anlatacağım. Bir kez olsun sabunlu suyla dezenfekte etmekte yarar var. Tabii ki o anda sabun bulamıyorsanız da böyle bir alkol bazlı, %80 alkol bazlı özellikle bir antiseptik ve antiviral özelliği kullanabilirsiniz. Çünkü sabun ve alkol, özellikle %70'in üzerindeki alkol ne yapıyor biliyor musunuz? Bu koronavirüsün etrafındaki proteinli yağlı olan zarını parçalıyor. Parçalayınca inaktif oluyor, yani aktivitesi bozuluyor. Dolayısıyla siz virüsü bulaştırmıyorsunuz. Bu açıdan önemli. Çelik de aşağı yukarı, yani plastik ve çelik de, şu plastik diyelim, şu da etrafı biliyorsunuz, bunun içi de çelik. Çelik de 2-3 gün yaşayabiliyor. Gelelim şu camı görüyoruz. Bir de seramik var. Bunlar da 4 ya da 5 gün yaşayabiliyor koronavirüs. 4-5 gün durabiliyor. Ama bu arada da kağıtta acaba buluşmuşmuş diye bakmışlar. 2-3 dakika ama kartonda bu bir güne kadar uzayabiliyor. Yani bir evinize koli geldiği zaman o kartonda 24 saat bulaşmış olabiliyor. Buna da dikkat etmemiz gerekiyor. Bakırda ölçmüşler 4 saat civarında kalıyor. Alüminyumda 6 ila 8 saat civarında kalıyor. Ama Allah'tan yemeklere veya suya bulaşmıyor. Dolayısıyla yemekle ve suyla kesinlikle koronavirüsün bize geçiş şansı yok. Bunlar önemli diye ben özellikle izah etmek istedim. Evde kalacağız. Temizliklerimize, hijyenimize çok dikkat edeceğiz. Ve gelelim bu arada bağışıklığımızı nasıl koruyacağız? Bağışıklık sistemi çok önemli. Çünkü en azından koronavirüsü kapsak bile bağışıklık sistemimiz çok iyi olursa bu hastalığı en azından daha ucuz veya daha hafif atlatmanızı da sağlayabilir. Dolayısıyla bağışıklık sistemi için en önemli dikkat edeceğimiz nokta uykuya dikkat edeceğiz. Yani akşam kesinlikle 12'de geçirmeyelim. 12 civarında yatalım. 7-8 saat uyumamız gerekiyor. Çünkü o vücudumuzun bağışıklığının en önemli artıran şey. Ama ikinci şeye geçiyorum. İşte şu endeki su. Günde en az 3 litre su içiyoruz. Hepimiz evde kaldığımız için suyu az içmemezlik yapmayacağız. Bu ayrıca fazla miktarda yemek yiyip maalesef oturduğum zaman kilo almamıza da neden olacak. Onun için 3 litre suyumuzu mutlaka tüketelim. Tabii evde ne yapıyoruz? Sürekli oturuyoruz. Ya televizyon ya da işte evimizdeki telefonla uğraşıyoruz. Çünkü yapacak bir şey yok gibi görünüyor, değil mi? Ama biz hareket etmek zorundayız. Şu anda evde kaldığımız için hepimizin evde en azından evin içinde bir odadan o odaya, bir odadan odaya yürüyüş yapalım. Çünkü kaslarımız hareket etmesi gerekiyor. Akciğer kapasitemiz de çünkü eğer sürekli dinleniyorsanız akciğer kapasiteniz de belli bir şekilde azalıyor. Dolayısıyla zaman zaman nefes egzersizleri yapmakta da yarar var. Yani burnunuzda alabildiğiniz en derin nefes alıp bunu aşağı yukarı 8-10 kez de gün içinde yaparsanız en azından akciğer kapasitesini de artırmış olursunuz diyorum buradan. Ve tabii ki önemli bir faktör var burada. Dengeli beslenme. Nasıl besleneceğiz? Dengeli beslenme çok önemli vücudumuzun bağışıklık sistemi açısından. Benim biraz önce de söylediğim gibi dengeli beslenmede en önemli unsurlardan bir tanesi su. Suyu kesinlikle ve kesinlikle unutmayacaksınız. Ayrıca sabahları mutlaka yumurta yemenizi tavsiye ederim. Zeytindi, peynirdi, reçeldi ve bol yeşillik. Yani maydanozu, teresini, dereotunu vesairesini bunları bol miktarda koyalım. Çünkü C vitamini de çok yüksek. Yumurtada da D vitamini var biliyorsunuz. Bunları sağlıklı bir şekilde almanızı sağlar. Aynı zamanda da kilo almazsınız. Mutlaka lifli besinler çok önemli. Lifli besinler derken nereden bahsediyoruz? Kuru fasulyeden, barbunyadan ve özellikle de mercimekten. Mercimek gerçekten dünyanın en güçlü antioksidanlarını içeren yemekleri de olan ve vücudumuzun sağlamlığını artıran besinlerden birkaç tanesi. Ha, bunlar tabii ki vücudumuz, bağışıklığımız iyi olacak ki biz koronavirüse karşı en azından bulaşsa bile daha rahat ve daha hafif atlatmamız için söylüyorum. Yoksa bu yemekleri yiyerek siz koronavirüsü önleme şansınız yok. Biraz önce anlattığım gibi evde kal, elini yıka, kendini izole et, 2 metre aranda mesafe olsun kısımlarına çok dikkat etmemiz gerekiyor. Tabii ki yiyeceklerden en önemlisi bol miktarda sebze tüketmenizi rica edeceğim. Sebzelerden özellikle brokoli çok önemli, karnabahar çok önemli, kabak yemekleri önemli. Yani bol sebze. Mutlaka protein de almanız lazım. Protein nelerde var? Biraz önce bakliyatlardan bahsettim. Mercimekteki protein oranı, kuru fasulyede, barbunyada, bunlarda inanılmaz bitkisel proteinler var. Ama bunun yanı sıra en önemli şeylerden bir tanesi balık, balık, balık. Balık da tabii ki Omega 3 çok zengin. Özellikle somon balığını çok öneririm. Hamsi balığını öneririm. Bunları mutlaka haftadan 2 ya da 3 defa balık tüketmenizi rica edeceğim. Kırmızı et de tabii ki haftada bir kez mutlaka tüketelim. Öğlenleri kilo almak istemiyorsanız da benim size nacizane tavsiyem tavuk çorbası. Hakikaten bütün gribal enfeksiyonlarda bütün dünyada tavsiye edilen şeylerden bir tanesi. Özellikle bol limonlu yapılmış tavuk çorbalarını tavsiye ediyorum. Tabii ki meyveler de çok önemli. Hangi meyveler derseniz turunçgilleri ben tavsiye ediyorum. Çünkü C vitamini oranı çok yüksektir. Portakal gibi, limon gibi C vitamini çok önemli vücudumuzun bağışıklık sistemi açısından. Ben tabii ki kivi de çok önemli. Fakat bundan daha da önemlisi psikolojimiz çok önemli. Psikolojik olarak herkes gerçekten çok korkak bir duruma geldi ve insanlar birbirlerine hiç yaklaşmama, belki bu korku güzel bir şey yaklaşmama açısından, çünkü kendimizi koruyoruz, ailemizi koruyoruz. Sadece biz yaşamıyoruz ki, evde anneniz var, babanız var, dedeniz var, neneniz var. Onları da düşünmek zorundasınız. Ama bugün sadece yaşlıları öldüren bir şey değil, gençlerden de bir sürü ölümler görüyorsunuz koronavirüste. Dolayısıyla gençlere de burada tavsiye etmek istiyorum. Gençler, siz kendiniz de düşünmek zorundasınız. Tamam, annemiz, babamız, dedemiz önemli ama sizler de tehlike altındasınız. Dolayısıyla sizlerin de mutlaka ve mutlaka biraz önce anlattığım tüm kurallara hepimizin uyması gerekiyor. Tabii ben bu arada da dediğim gibi kliniğime biraz bir müddet ara verdim. Hastalarım da tabii ki şu anda ara döneminde. Onlara da daha sonraki zamanlarda neler yiyeceğini ilgili ben diyetlerini veririm. Çünkü yarımda kalmasını istemiyorum hastalarımın. Bu arada ben de evimde gerçekten bu bağışıklık sistemim için birçok hekim arkadaşımın da tavsiye ettiği gibi Naturbes'in ürünlerinden kullanıyorum. Bağışıklığımın biraz daha üst seviyede olması için. Şunu göstermek istiyorum burada. Gördüğünüz gibi bunlar eski ambalajdır. Naturbes Omega, Naturbes Vitasmin. Şimdi geçen hafta bunların ambalajlarını yeniledik. Nasıl oldu? Böyle oldu. Bu vitamin Naturbes'in vitamini, bu da Naturbes'in omegası. Ben dediğim gibi günde birer tane bunlardan tok alıyorum. Bunların içinde ne var biliyor musunuz? Bunun içinde mesela Naturbes'in Vitasmin içinde en önemli şeylerden bir tanesi sumak. Sumağı görüyorsun değil mi? Sumaklı vitamin diye geçiyor. Yani sumak bu arada hakikaten dünyada astaksantinden sonra, ki astaksantin bunun içinde var. O dünyanın en güçlü antioksidanı. Yani bağışıklık sistemi açısından da önemli bir element, antioksidandır astaksantin. Ama bunun içinde sumak da var. Yani eğer tabii bunu alamıyorsanız evde de sumak çayları yapmanızı tavsiye ediyorum ama bunun içinde Gerçekten NATURBES VİTASMİN için ekinezya dediğim gibi bağışıklık sistemi açısından çok önemli. Zaten vitamin ve mineralleri saymıyorum. Hepsi var bunda. Ama içindeki çörek otu yağı da önemli. O sumaklı bir vitamindir. NATURBES VİTASMİN. Günde bir tane tok olarak ben her gün kendim kullanıyorum. Eşim de kullanıyor. Hatta kayınvalidem bile kullanıyor. Bu da Naturbes'in omegası. Bu da omega 3 var, 5 var, 6 var, 7 var, 9 var. Bir de 11 var. Omega 11. Hem balık yağı, hem keten tohumu yağı, hem nar çekirdeği yağı, hem kır iğdesi yağı, ayrıca bir de morina balığının karaciğer yağı var. Bunu da günde bir tane alıyorum. Bu da hem vücudumuzun beyin sistemi, kalp ve damar hastalıkları açısından ve kolesterol açısından da gerçekten güzel bir takviye diyebileceğim bir şey. Dolayısıyla bunlar biraz önce gösterdiklerim eski ambalajları. Daha önceden böyle kullanıyoruz. Şimdi ambalajları yeniledik. Şaşırmayın diye özellikle gösteriyorum. Naturbes'in Vitasmin'i Omega eczanelerde satılıyor sadece. Bunları ben satmıyorum. Eczanelerden alabilirsiniz. Gerçekten bağışıklık açısından önemli bir takviye edici grup. Dolayısıyla biraz önceki anlattığım kurallara da uyarsanız sevinirim. Efendim inşallah hepimiz kurtulacağız bu hastalıklardan, bu illetten. Ama birbirimize dayanışma günü, birbirimizi sevme günü ama sosyal medyada birbirimizi karalama günü değil. Gerçekten hepinize çok teşekkür ederim. Allah'a hepiniz emanet olun diyorum. Görüşmek üzere.